Herkese merhaba. Sayfama hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün biz ailece severek yediğimiz bir yemek yapacağım. Onu da sizinle paylaşmak istedim. Çünkü çok güzel oluyor. Çok severek yiyoruz. Acı oluyor. Meksika'ya ait bir yemekmiş ama biz kendi damak tadımıza göre yapıyoruz. Chili con carne, yani yanlış söylemiş de olabilirim. 800 gram dana kıymamız var. Kırmızı fasulye var şeyde, dozede. Doğranmış domatesimiz var böyle iki tane. Burada mısır var haşlanmış hazır. Soğanımız var. Sarımsak. Burada baharatlarımız var. Tabii çok acı biber var. Biraz da başka acı biberden de koyacağım. Şimdi bunun yapımına geçelim. Oğlum yapacak bu arada, onu da söyleyeyim. Ben kamera çekeceğim. Oğlum yapacak. O daha güzel yapıyor. Evet. Tenceremizi koyduk. Ocağımızın altını açtık. Zeytinyağı koyduk. Tabii oğlum yapıyor. Ben video çekiyorum. Soğanımız kavruluyor. Evet, oğlum acı biberleri güzelce doğradı ince ince. Çili, Almancası bunun çili. Evet, soğanımız da kavruluyor. Evet, kıymamızı koyduk şimdi içine. Kıymamızın kavrulmasını bekleyeceğiz.
Evet, biraz Maggi koyuyoruz. Şimdi etin kavrulmasını bekliyoruz. Evet, kıymamız kavruldu. Şimdi domates sosunu dökeceğiz. İki tane domates sosunu döktük. Bir saat pişecek böyle arkadaşlar. Bir saat sonra görüşürüz. Bu da kendi kuruttuğumuz acı biber arkadaşlar. Zehir gibi. Onu da atıyoruz. Baharatları da atıyoruz. Şimdi pişmeye bırakıyoruz bir saat. Evet, çilimiz kaynıyor. Şimdi burada Türkiye'den almış olduğum domates salçası var, o koyu olan. Bu az koyduğumda çok zehir gibi çili. Yani acı biber salçası, küçük küçük acı biber salçası. Türkiye'den almıştım. Bunları da içine koyuyorum arkadaşlar. Bunları da içine atalım. Beraberce pişsin. Zehir gibi acı olması lazım. Bu yemeğin özelliği çok acı, çok güzel oluyor. Acı biber salçasını da kattık. Sonra bunu bir saat piştikten sonra içine kırmızı fasulye ve mısır da katacağız. Yemeğimiz bitmiş olacak. Yufka ekmekle yenir aslında. Bunu ekmeğe de özel satılıyor da ben yanına pilav yapacağım bugün. Arkadaşlar tam bir saat oldu. Şimdi fasulyemizi yıkadık. Konserve kutusundan çıkarttım, yıkadım. Onu döküyoruz fasulyeyi. Ve mısırı, bunlar haşlanmış hazır. Şimdi 10-15 dakikada böyle kaynayacak. Yemeğimiz hazır. Pişince de tekrar çekelim.
Çok acı oldu, çok lezzetli oldu. Harika bir yemek. Bu aslında yuka ekmekle beraber yeniyor. Ama biz yanında pirinç haşladık, onunla yiyeceğiz.
Zaten öyle yeniyor.
Evet arkadaşlar, çilimiz pişti. Böyle görünüyor. Dibine de biraz tutması lazım zaten. Daha güzel oluyor. Tam en az 1,5 saattir pişiyor. Her şeyini attık. Tuzunu, baharatlarını. Böyle kırmızı fasulye. Çok acı oldu. Acı. Şimdi bunu bir de servis yapışını göstereyim. Evet arkadaşlar, bunu oğlum yaptı. Çili. Çok güzel oldu. Böyle pilav, yanına pilav yaptım. Bize afiyet olsun. Denerseniz çok güzel bir yemek. Hoşça kalın. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim.